Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Endonezya'dan ikinci kargomuz geldi. Bu kargo açılışı iki oluyor. Önceki açış altında birkaç tane yorum gördük zaten, ikincisini bekleriz diye. Ya bir arada Amerika'dan bir kargo geldi. Onun açış videosunu çekmedik.
Hmm.
Keşke çekseydik yani, bir sürü ürün vardı.
Evet. Çünkü biz çok meşgulünce.
Aynen. Ya ben istiyorum ki Afa, Endonezya'dan çikolata, kek, abur cuburlar var ya. Onları istiyorum ben ya.
Hmm.
Sen kendini düşünüyorsun bunlarda.
Sonra. Sonra, sonra.
<laughs>
Bu benim.
Şimdi tek tek bakalım. Şimdi ne yapalım? Bir kuş yemi göndermişler. Bu ne?
Kişniş.
Kişniş. Bu ülkede var zaten. Bunu niye istiyorsun? Allah Allah Allah.
Indonesia acı sos.
Arkadaşlar Endonezya acı sosmuş. Şöyle gösterelim. Bunu yemeğe mi katacağız? Yoksa aynı ketçap mayonez gibi mi?
Aynı ketçap mayonez gibi ama daha güzel.
He. Bak bunlar şey.
Bu agar-agar gelatin.
Jelibon değil mi? Jelatin. Hani bunda böyle silikon gibi kekler var ya böyle.
Ah, bu ama değişik.
Ha, biraz daha değişik.
Silikon değil. Daha yırtılmaz, anladın mı? Aha.
He, anladım.
Ah.
Onu da şöyle ekleyelim. Bak şimdi ben bunu tahmin edeceğim. Bu şey mi? Hani siyah içinde kırınca bir şey çıkıyordu.
Şeker. Yok.
Ondan değil mi?
Bu isim esmer şeker.
Esmer şeker mi bu?
Evet.
Sen nereden biliyorsun açmadan?
Ha?
Sen nereden biliyorsun açmadan?
Çünkü ben request. <laughs>
<laughs> Önceden gizlice bakmış içine. Arkadaşlar esmer şeker genelde e, kare kare satılıyor bizim ülkede. Ama bu böyle aynı kurabiye gibi. Isır bakalım.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Isır ısır. Bite. Ye. Kurabiye kurabiye. Esmer şeker.
Tatlı. Tatlı.
Bu vardı ya. Bundan keşke göndermese, ağırlık yapmış boşuna.
Bu baharat, hazır baharat.
Bu et için mi?
Aha, et için.
Et için hazır baharat.
Mhm.
Şöyle gösterelim. Allah'ım, Allah'ım. Şundan başka bir şey yok. Ya çok zararlı bunlar ya.
For, for video, for video. <laughs>
For video, öncekinde de for video dedik. dört beş tane videoda kullandık bu ürünleri.
Aha.
Arkadaşlar noodle ama çeşit çeşit. Şöyle. Markası ne? Sed Sedap.
Sedap. Indomie da var bak.
Sedap. Mia Sedap.
Indomie.
Indomie nerede? Mia Sedap. Aa, Indomie. Indomie Türkiye'de üretiliyor diye bizim malımız sanmayın. Bu Endonezya ürünüymüş. Yemeyin. Makarna yiyin.
Bu ne ya?
Bu aynı salep gibi. Sereal ama içiyor.
Bu aynı içiyor muyuz sadece?
Aha. O vanilya.
Ya bunu sadece sıcak suya veya süte, sadece sıcak, sıcak süte ekleyip bunu içiyoruz.
Aha. Yok, sıcak su sadece. Hmm, çok güzel.
Tam bunu short videoda içelim.
Evet, tamam.
Tamam bak, short video. Shortları da takip edin. Allah Allah.
Bu da aynı salep ama başka taste.
Bu da başka bir tadı varmış.
Mas fasulye. Mas fasulye taste.
Ya fasulye, içecek fasulye test olur mu ya?
Olur baby, çok güzel baby o.
Alışmışsınız, olur, çok güzel. Bu da marş fasulyeli içecekmiş, salep gibi.
Aha.
Bunların ikisini de short videoda deniyoruz.
Hı. Bu aynı salep gibi ama çikolata.
Yine bu da aynı. Bu da çikolatalı. <laughs> Bir kez kimdi ya? Bana Metin abi vermişti böyle içecek.
Hmm. Aa, o süt.
Salep gibi. Arkadaşlar bu da çikolatalı içecek. Bu ne ya?
Bu çikolata süt.
Bu da çikolatalı süt.
Çok güzel. Milo.
Nestle.
Aha, Nestle Milo. Çok güzel.
Nestle'nin ürünlerini al, almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü gerçekten ya ticaret için, para için yapmayacakları şey yok bunların.
Ne oldu?
Mesela bu Nestle ilk önce insanı hasta ediyor, arkasına ilaç satıyor.
Aa, bu güzel.
Güzel de işte kendimizi yakıyoruz. Almışlar bir kez. Yapacak bir şey yok. Bu ne yapar?
Bu for, oh ya, fasulye ya var. Sonra biz yapıyor tempe. Sen, are you remember tempe?
Anladım anladım.
Bu.
Tempeyi de hatırlarsınız videoları izliyorsanız.
Aha. Mhm. Bu for yapıyor.
Bunlar ne yapacağız? Tempe yapacağız. Zaten üzerinde ragi tempe yazıyor.
Aha.
Un gibi bir şey katı.
Bu aynı maya gibi ama for tempe için.
Ha, bu istiridye sos. Ne sos bu?
Hayır, bu tatlı sos.
Tatlı soya sos.
Aha, tatlı soya sos.
Arkadaşlar tatlı soya sos içinde bir sıvı tatlı soya sosu var.
Bak.
Aynı neydi bu? Neye benziyordu?
Ne?
Ee, ha, üzüm pekmezine benziyor tadı.
Ee, üzüm pekmez. Bak bak bu Endonezya gerçek çay böyle.
Bu ne?
You koku çok güzel.
Çay gibi kokmuyor.
Çay kokuyor ya.
Çay kokmuyor.
Çay kokuyor.
Kağıt kokuyor. <laughs> Ama içinde çay var şimdi.
Çay. Aha. Bak.
Hafiften mi çay kokuyor? Bu çay mı bu?
Aha. Değişik marka bu.
Hepsi çi- çay.
Hı, güzel.
Nasıl çay? Neli çay bunlar? Normal çay.
Normal çay.
Allah Allah.
Hı.
Yoksa bizim çayları alıp paketleyip de çayla bize mi getiriyorsunuz?
We try, we make video with bu hangisi uh, bu Turkish çay, bu Indonesia çay olur mu?
Tamam olur.
Tamam.
Bizim çayımız da ama şimdi bak olmaz öyle. Ben satamam kendi çayımı.
Tamam, merak etme. Tamam, merak etme. Bak güzel kokuyor ya.
Ama şimdi hepsini birer tane mi demleyeceğiz? Nasıl yapacağız ki?
Normal.
Bu
Aynı Turkish kahve gibi.
ha.
Koy sıcak su demle.
Yani bir bardaklık yapabiliyor muyuz?
Aha.
İsraf olmasın ondan diyorum. Arkadaşlar bununla bizim çayımızla özel Türk çayıyla Bu çayları karşılaştırıyoruz videoda.
Hı hı. Tamam.
Yani bu videoları kaçırmayın. Bakın bak güzel videolar çıkacak buradan ha.
Aha. Bu acı sos.
Her şeyde acı sos. Bizim ülkede de acı sos var.
Ama bu güzel.
Acı sos.
Aha. Bu hazır.
Markası Ulek.
Hazır o ile yemek ya güzel. Hmm, çok güzel.
Evet.
Bu Hindistan süt.
Ve Hindistan sütü nerede? Hindistan cevizi sütü.
Evet.
Toz halinde. Arkadaşlar Hindistan cevizi sütü toz halinde. Bunu suyla mı karıştırıyorsun, sütle mi karıştırıyorsun?
Evet. Süt. Su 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 normal.
Su. Suyla bunu karıştırıyorsun. Hindistan cevizi suyu. Bunu normal günlük içim için mi yoksa bir yemeğin içine atmak için mi?
Yemek, yemek canım.
Hayır, yemek için. Tamam. Bunlar ne ya?
Bu baharat hazır baharat çünkü evet çünkü Türkiye'de zor baharat ya bu kolay for <laughs> yabancı.
Hepsi mi? Arkadaşlar bunlar hazır baharat. Şöyle değişik değişik gösterelim size de. Mesela böyle bir baharat. Bunlar yemeklerin içlerine atılıyor. Bu yemeğin ismi ne yapar?
Tom yum. Oh for Thai from Thailand yemek tom yum.
Ha.
Burada da var bir tane.
Şurada sanki işkembe var. Ama şu işkembe mi?
Evet bu çorba.
Inside.
Aha.
İnsan.
Aha.
Şey. Animal inside.
Evet.
Ha. Burada galiba bir tavuk ya da balık. Tavuk ya da balık mı apa bu?
Oh tavuk.
Tavuk.
Tavuk crispy ya.
Şunu gördük. Ya neler var ya. Gule.
Gulai.
Gule yazıyor.
Aha. Burada da var.
Ha, bu da değişik. İçinde sıvı mı afa bu? Toz mu? Sıvı galiba.
Hazır su aynı oil.
Su gibi sıvı.
Aha.
Aynı arkadaşlar bu sıvı bir sos.
Burada da var hazır.
Tavuk, kare.
Bu tos
Şu da aynısı. Bu da aynısı. Ha bir de bu farklı.
tavuk.
Bu ne?
Opor.
Opor, tavuk.
Bu hazır baharat ama tos.
Arkadaşlar bunlar da hazır baharat toz halindeymiş. Bunları ne yapacağız? Deneyecek miyiz?
Evet. Ha?
Abi bu içinde biraz katı gibi gözüküyor. Katı gibi gözüküyor.
Aha. Bu içecek tos, içecek.
Ben odaklandım oraya. Bunlar içecek toz. Bir litreye mi yapılıyor?
Aha. Evet.
Şimdi yapalım. Şu kokonat.
Bu enerji, enerji drink.
Allah Allah. Bu enerji drink.
Hı hı.
Bu.
Bu Markisa.
O ne markası?
Bilmiyorum ki Inggrisnya.
Tam yakından gösteririz. Bu Hindistan cevizi, bu da Hindistan cevizi.
Aha.
Arkadaşlar şu enerji içeceğiymiş. Geçiyoruz onu. Bu markisa şöyle bir meyve. Bilmiyorum yani nasıl bir meyvesi. Bu Hindistan cevizi. Bu da Hindistan cevizi. Değişik bir şeyler. C vitamini, D vitamini, altı vitamin, iki mineral diyor. Bu ne ya? Bundan vardı. Kedilere mi bu?
Hayır bu yemek ama bu bu ya yemek aynı göz kedi ya.
Kedi, kedi.
Oh yes.
Mutiara, mutiara biji mutiara.
Kedi maması.
Hayır, o insan yemek.
<laughs> İnsan yemiş onu.
Evet.
Ha, bu balık yağıydı şu galiba.
Bu balık, bu susam.
Arkadaşlar bu susam yağı zaten bizde de var. Bu da balık yağı. Bu bizde de var. İkisi de var.
Bak bu, bu tatlı bak bu
Ha. Ama şey, bu balığın yağı mı?
balık.
Biz bunu akvaryumda besliyoruz ama.
Hayır. Yok bilmiyorum ki.
Şimdi Afa bak.
Tamam.
Arkadaşlar gelecek videolardan şöyle bir bilgi verelim.
Bu var, tatlı videoda var.
Tatlı videoda yaptık mı biz bunu?
Aha.
Hiç hatırlamıyorum.
Hayır, hayır. Sonra gelecek.
Ha, sonra yapacağız. Bunda bir tatlı videosu yapacağız. Bir. Şu çaylarla bizim çayımızı test edeceğiz. Hangisi daha iyi? Tadımlarını yapacağız. Bu iki.
Tamam.
Noodle'lardan bir şey yapabilir miyiz?
Olur.
Bu ya kısa video ya da uzun video yaparız.
Salep.
İkisi, üçünü de deneyeceğiz. Çikolatalı, fasulye, bir de vanilyalı var.
Ben en seviyor bu.
Bunun dışında ne var?
O çikolata içecek.
Ha, bunu da deneyeceğiz. Dördünü içecek. Bunlar uzun video yaparız Afa.
Tamam.
Dördünü deneriz. Şunları da zaten yemeklerde, videolarda falan gelir. Bir tadına bakarız.
Hı hı.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok te- teşekkür ederiz. Bu serinin devamını istiyorsanız bir like atıp yorum da yapın. Benim içimden geçen Endonezya'nın çikolataları, gofretleri, abur cuburları, cips falan.
Tamam, sonra o gelecek.
Ama böyle bir kutu.
Tamam.
Hepsini deneyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Heyecanlandım.
<laughs>
Tamam. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Bay bay.
Bye bye. Don't forget to like, subscribe, and comment. Bye bye.
Bay bay.